Sevgili perdeciler, ÇATEKS Brode'nin Büyük Kocaeli etkinliğinden sizlere güzel kareler yansıtmaya çalışıyoruz. Luxor Garden Otel'deyiz ve bu gördüğünüz salonda dört yüz bin metre kulvarın ürünü var. Evet, dört yüz bin metre, şaka gibi değil mi? Ama alıcısı çok. Düzce'den, Sakarya'dan, Kocaeli'nden e, ve hatta Karadeniz'in birçok ilinden sabahtan beri burada ÇATEKS dostlarını ağırlıyoruz. Şimdiki perdecimiz ise Düzce'den geldi. Bilge Kaba bizlerle birlikte, Elif Perde'nin sahibi.
Evet.
Bilge Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ederim, sağ olun.
Kaç yıldır perdecisiniz?
yirmi üç yıldır perdeciyim.
Göstermiyorsunuz hiç, yirmi üç yıl.
Teşekkür ederim. <laughs> Doğrudur.
Hani yirmi üç yaşındayım deseydiniz.
Yani ço- çocukluğumdan beri, on iki yaşından beri bu işte uğraşıyorum. Evet.
Çok güzel.
Hı hı.
Yani tozu burnunuza kaçtı.
Evet, aynen öyle.
Tamam.
Evet.
Ee, şöyle Elif Perde'yi bize anlatacak olursanız neler satıyorsunuz, hangi ürünleri bulunduruyorsunuz?
Ee, Elif Perde'de birçok marka ürünlerim var bende. Ee, genelde üst segmente e, hitap ediyorum. Ee, üst segmente hitap ediyorum ama Düzce'nin e, kimi kesimleri kaldırmadığı için biz de sizleri ziyaret etmek istedik. Kaliteyi ucuza alabilmek için. Geldik, e, alışverişimizi yaptık. Teşekkür ederiz ilginiz için de.
Rica ederiz, ne demek? Bölgenize Metin Bey geldi o zaman.
Evet.
Ee, şimdi şunu diyelim, ÇATEKS sizi kazandı bir kere.
Evet, aynen.
Çateks'in amacı da potansiyel ve var olan müşterisinin üzerine daha da yenilerini ekleyerek sadece bölgesine değil tüm Türkiye'ye hizmet vermek.
Evet.
Dolayısıyla dördüncü kale olarak kendisine Kocaeli'ni seçti ki sizler gelip bu etkinlikten yararlanın diye.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi bir cümle kuracağım, devamını sizden e, arz edeceğim.
Etkinliklerin amacı kaliteyi ucuza almaktır ve satarken kazanmak, kazanmak müşteriyi de üzmemektir. Evet. Bu bağlamda Elif Perde bugün buradan aldığı ürünleri bundan sonra hangi rotayı izleyerek satacak?
Sizinle beraber rotayı izleyerek devam edeceğiz Allah'ın izniyle.
Üzmeden, müşteriyi küstürmeden.
Evet. Aynen öyle, evet. Hı hı. Kaliteyi ucuza alacağız her zamanki gibi.
O zaman müşterilerinizi bir davet edin. Elif Perde'ye gelsinler.
Evet, e, bu haftadan itibaren zaten kan- kampanyamı başlatacağım Allah'ın izniyle. Bizleri takip etsinler, takipte kalın diyorum.
Peki ürünlerin şöyle isimlerini de sayalım. Neler aldınız mesela? Kullar ürünleri ama hatırlıyor musunuz neler aldığınızı?
En çok sattığım ürün T T zemin dediğim düz ürünü aldım. Bir de çelik. E, ben bunu çok seviyorum. Çünkü duruşu çok güzel. E, şu anda bunları aldım.
Hı hı.
Hı hı.
Ee, şimdi atölyeden anlayanlar, e, dikiş ayağını çok iyi bilenler kumaşları şöyle bir tartıyorlar, tül kumaşları.
Evet, tabii ki de.
Hangisi hangi dikime, hangi modele gider çok iyi biliyorlar.
Evet.
Bizim gözlemlerimize göre de Çateks'in ürünleri sınıfı geçeli çok oldu.
Evet, gramaj olarak, döküm olarak, evet.
Ee, evet. Uygun mu diyorsunuz?
Evet, çok kaliteli ve uygun, aynen.
Güzel.
Hı hı.
Peki bu ürünler ya biterse devamını nasıl e, elde edebilirim, devamını nasıl getirebilirim diye hiç düşündünüz mü?
Ee, onu zaten sizin e, arkadaşlarınızla beraber görüştük. Devamını her zaman bulabilirsiniz denildi. İstediğiniz şekilde siparişleri verebilirsiniz denildi.
Peki şunu da dediler mi? Biz Bursa'da bir üretici firmayız dediler mi size?
Evet dediler. Hı hı, aynen.
Dediler. Yani dolayısıyla ürününüz bittiğinde devamı gelecek. Çünkü Bursa'dan üretimine devam ediyor Çateks.
Evet, istediğiniz. Evet. Hı hı.
Ee, efendim başka başka etkinlikler de yapacak.
Hı hı.
Ama siz tabii o etkinliklere gelemeyebilirsiniz. Bölgeler değişecek.
Hı hı.
Ama şunu çok iyi biliyoruz ki Bilge Hanım ürünü bittiğinde Çateks'in kapısını tekrar çalacak.
Evet, bir telefon kadar yakınım.
Ee, tabii, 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 tabii.
Aynen. Hı hı. Buna inanıyorum zaten. Hı hı.
O zaman Çateks ailesine buradan bir mesaj. Yılbaşı geliyor. Eski yılı geride bırakacağız.
Evet. Aynen.
Tüm meslektaşlarınıza bir mesaj. Sektöre neler söylemek istersiniz?
Sektöre neler söylemek isterim? Ee, yani sizin gelen arkadaşınıza öncelikle e, bizim mağazaya uğradığı için teşekkür ederiz ve sizleri tanıma imkanı sunduğu için. Ee, yani gelsinler, ziyaret etsinler. Hani e, diyorum ya, üst segment olduğum halde bile çok hani ben e, farklı bir açıda bu- yakaladım burayı. Kaliteyi yine diyorum ucuza alarak e, gidiyorum şu anda. Çok memnun kaldım.
O zaman sektör Çateks'i takip etsin.
Evet, takip etsin, takipte kalın. <laughs>
Biz de size güle güle satın diyoruz. Çateks'in eli hafiftir. Bittikçe görüşelim.
İnşallah Allah'ın izniyle. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Değerli sektör mensupları, bazen gönülden sunduğum firmaların Gerçekten programları oluyor. Ben Çateks'in ortağı falan değilim. Ben bu sektörün habercisiyim. Fakat Çateks ailesini öyle benimsedim ki, öyle içlerine girdim ki her biri alanında yedi bölge sorumlusu alanında donanımlı. Erhan Bey keza işinin başında çok lider bir kimliğe sahip, zeki biri, çalışkan biri. Bu aileyle olmak gerçekten bana ve Perde Satıcıları Haber Portalı'na çok iyi geliyor. Bizi takipte kalın, Çateks'ten haberler alın.